Necla sen de mi buradasın?
Ben yirmi numarayım. Tanıştırayım başkanımız.
Ha, hani nerede?
Buradayım astronot. Buradayım.
Ha?
Yani sen, astronot Fehmi. Karşındayım. Dünyadan uzaya benim emrimle geldin. Dünyadan uzaya benim emrimle geldin.
Bırak dalgayı da çık ortaya be! Hı.
Önünde duruyorum ya.
Sen, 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 sen mi, sen misin başkan ha? Ba
Evet, niye şaştın? Biz uzaylılar insanlardan binlerce ışık yılı ilerideyiz. Bizim medeniyetimizle sizin yaşantınız arasında...
Konuşma lan! Lamba oğlu lamba! Şimdi prizinden çektin mi görürsün ananın örekesini.
Öreke? Öreke ne demek?
Ö öreke? Öreke işte keriz!
Keriz, keriz mi? Anlamadım.
Hani ilerlerdeydiniz? Neyse, şimdi, şimdi demek ben, ben Mars'tayım, Mars'tayım ha? Mars, Mars'tayım ha, peki niye getirdiniz?
Yakında öğrenirsin.
Ha?
Yakında öğrenirsin.
Ha, ha,
Şimdi götürün istirahat etsin.
ha.
Şimdi götürün istirahat etsin.